Mehmet Karahanlı gizli yollardan kuruma başvurup oğlu Yakup Efe Karahanlı'nın çiftliğinden bir operasyonla kaçırıldığını ve bu operasyonun devlet tarafından yapılıp yapılmadığını sorduğunu tespit ettik.
Bizimle ne alakası var? Biz niye çocuk kaçıralım? Bir de o dönem bizim iyi adamımızdı Karahanlı. Bir meselemiz yoktu.
Tarihler bin dokuz yüz doksan yılını gösteriyordu. Ali, İstanbul'da lise eğitimini tamamlamıştı. Ali'nin lise yıllarında karşısına çıkan Aslan Akbey ise bu dönemden itibaren Ali'nin hayatına müdahale etmeye başlamıştı. Aslında Aslan Akbey daha önce Ali'nin ailesiyle birçok kez görüşmüştü. Ancak Ali bu dönemlerde küçük yaşta olduğu için Aslan Akbey'in kim olduğunu henüz bilmiyordu. Fakat lise yıllarında artık bu gizemli kitapçıyı tanımaya başlamıştı. Ali, liseden mezun olduktan sonra artık ailesiyle birlikte hangi üniversiteye gideceğinin planlarını yapıyordu. Ancak bu sırada İstanbul'da bulunan Aslan Akbey'e çok önemli bir istihbarat bilgisi gelmişti. O dönemlerde artık faaliyetleri bitmiş olan bir örgütün İstanbul'da son bir eylem hazırlığı içinde olduğu söylendi. Peki bu örgüt kimdi? Bu örgüt, Ermeni Gizli Ordusu olarak bilinen Asala adlı bir örgüttü. Örgütün amacı bağımsız bir Ermenistan kurmak ve Türkiye'de bulunan bazı bölgeleri de ele geçirmekti. Dünyanın birçok ülkesinde örgütsel eylemler yapan Asala, İspanya, Fransa, İtalya gibi birçok büyük ülkede terör eylemleri gerçekleştirmişti. Avrupa'da yapılan bu saldırıların amacı Ermeni direnişinin tüm dünya tarafından duyulmasını sağlamaktı. doksanlı yıllarda ise örgütün faaliyetleri artık bitme noktasına gelmişti. Ancak son bir eylem için harekete geçmişlerdi. Aslan Akbey, örgütün İstanbul'da yapacağı bu eylem hazırlığını durdurmak için çalışmalara başladı. Fakat Aslan Akbey bu hazırlıkları yaparken çok sürpriz bir karar aldı. Aslan Akbey, küçüklük yıllarından itibaren yetiştirdiği Ali'ye ilk görevini vermek için Ali'yi yanına çağırdı. Henüz genç yaşta olan Ali, belki de ilk kez bir operasyona gidecekti. Örgütün İstanbul'da bir bomba eylemi yapma hazırlığı içinde olduğunu öğrenen Aslan Akbey, Ali'ye ilk eğitimini verdi. Bir bombayı nasıl imha edeceğini Ali'ye öğreten Aslan Akbey, belki de bu genç delikanlıya çok riskli bir görev vermişti. Asala örgütü İstanbul'daki hazırlıklarını tamamlamıştı. İstanbul'da bulunan bir havalimanına bomba yerleştiren örgüt büyük bir katliam peşindeydi. Fakat bu sırada Aslan Akbey ve ekibi örgütü takip ediyordu ve örgüt harekete geçmeden saldırıya geçtiler. Aslan Akbey ve ekibi saldırı hazırlığı yapan örgüt elemanlarının hepsini öldürdüler.
Ancak her şey bitti derken şüpheli bir çanta bulundu. Bu çantanın içinde saatli bir bomba vardı ve süre azalıyordu. Aslan Akbey Ali'yi çatışmanın içine sokmamıştı. Ancak bu bombayı Ali'nin imha etmesini istedi. Ali sürenin azaldığını gördükçe heyecanlanıyordu. Aldığı eğitimleri hatırlayan Ali soğukkanlı bir şekilde bombayı imha etmeyi başardı. Böylece Ali gençlik yıllarında kendisine verilen ilk görevini başarıyla tamamladı. Ali bu olayın ardından artık bu görevlerde kullanılacağını düşündü. Ancak Aslan Akbey Ali'ye sadece bir tecrübe kazandırmıştı ve kendisinin henüz genç olmasından dolayı eğitim alması gerektiğini Ali'ye söyledi. Bu durumun ardından önemli bir gelişme yaşandı. Zaten üniversiteye gitmek için hazırlık yapan Ali'ye Aslan Akbey'den bir tavsiye geldi. Aslan Akbey, Ali'ye Siyaset Bilimi adlı bir bölümü okumasını söyledi. Bu bölümde siyasi olayları analiz etmek ve değerlendirmek adına eğitimler veriliyordu. Aslan Akbey, Ali'nin yeteneklerini geliştirmesi için bu bölümü önermişti. Böylece Ali, Aslan Akbey'in verdiği tavsiyeler doğrultusunda bin dokuz yüz doksan yılında Ankara'ya Siyaset Bilimi adlı bölümü okumak için gitti. Bu gelişmeler yaşanırken küçük yaşlarda bir zabıtayı öldürdüğü için cezaevine giren Süleyman da hareketli dakikalar yaşıyordu. Yıllardır hapiste bulunan Süleyman'a cezaevinde bulunan bazı kişiler tarafından bir görev verildi. Peki bu görev neydi? Hapishanede Duran Emmi olarak bilinen büyük bir kabadayı vardı. Ve bu kabadayı hapiste bulunan birçok kişinin illegal işlerini bozuyordu. Bundan dolayı Süleyman'a eğer bu kişiyi öldürürsen istediğin her şeyi alırsın denildi. Süleyman, Duran Emmi'yi bir bıçakla öldürmeye kalktı. Ancak Süleyman'ın babası geçmişte abdest alırken öldürüldüğü için Süleyman bu durumu hatırladı ve Duran Emmi'yi o sırada öldüremedi. Bu olayın ardından Süleyman ve Duran Emmi büyük bir dostluk kurdu. Duran Emmi'nin verdiği destekle Süleyman namını her yere yaydı ve artık soy ismi olan Çakır lakabıyla anılıyordu. Çakır artık herkesin çekindiği bir kabadayı olmuştu ve aylar sonra hayatını değiştirecek bir olay da yaşamıştı. Memati ismindeki genç bir delikanlı cezaevinde bir saldırıya uğradı. Süleyman Çakır bu genç delikanlıyı öldürülmekten kurtardı. Yaşanan bu gelişmenin ardından Memati, Çakır'ı abisi olarak gördü ve yıllarca Çakır'ın en sadık adamı oldu.
Tarihler bin dokuz yüz doksan beş yılını gösteriyordu. Mehmet Karahanlı kurduğu konseyle suç dünyasına güçlenmeye devam ediyordu. Fakat o dönemlerde Mehmet Karahanlı ile devlet arasında çok önemli bir sorun yaşandı. Mehmet Karahanlı artık devletin ve hükümetin işlerine de müdahale etmek istiyordu. Ancak Karahanlı'nın istekleri hükümet tarafından bir karşılık bulmuyordu. Bu olayın ardından Mehmet Karahanlı çok sinirlenmişti ve Kılıç'a yeni bir görev vermişti. Peki bu görev neydi? Mehmet Karahanlı, Kılıç'a bir adresin yazılı olduğu bir not verdi. Bu notun içinde İngiltere'nin Londra kentini gösteren bir adres vardı. Böylece Kılıç Londra'ya gitmek için yola çıktı. Peki Londra'da kim vardı? Ve Mehmet Karahanlı neden Kılıç'ın buraya gitmesini istemişti? Londra'da Yahudi kökenli bir aileye mensup olan çok zengin bir iş adamı bulunuyordu. Bu kişi Samuel Vanonu'ydu. Samuel babasından kalan bu zenginliği kullanıp dünya çapında bir iş insanı olmak istiyordu. Ve bunu başarması için Karahanlı'nın kurduğu konsey kendisi için en uygun yerdi. Kılıç Londra'da Samuel'le görüştü. Samuel bu teklifin kariyeri için olumlu olacağını ve Karahanlı'nın gölgesinde güçlü faaliyetler yapabileceğini düşündü ve konseye katılmayı kabul etti. Kılıç ve Samuel Londra'dan İstanbul'a doğru yola çıktı. Böylece konseye katılan yeni isim Samuel Vanonu olmuştu.
Samuel, babası zengindi. O da olsa olsa tefeci olur.
Samuel'in konseye katılması Karahanlı'nın gücünü çok fazla artırmıştı. Çünkü Mehmet Karahanlı artık para gücünü ve borsayı manipüle ederek hükümetlerin işlerine müdahale ediyordu. Ayrıca konsey İstanbul'a bir sefir seçme kararı da almıştı. Bunun için önerilen isimler arasında Şevko adındaki bir kumarhaneci ve Cerrahpaşalıların lideri olan Eşref vardı. Cerrahpaşalı Eşref, Halit ve Metin'in babasıydı. Şevko ise kumarhane işleriyle uğraşan bir mafyaydı. Karahanlı bu isimlerin araştırılmasını ve uygun olan kişinin seçilmesini istedi. Bu gelişmeler yaşanırken bin dokuz yüz doksan beş yılında Süleyman Çakır da cezaevinden çıkmıştı. Çakır'ı karşılayan kişi ise Çakır'ın hayat arkadaşı olan kız kardeşi Derya'ydı. Derya, abisinin hapisten çıkmasıyla çok mutlu olmuştu ve kendisine bir saat hediye etmişti. Bu saat belki de ilerleyen yıllarda çok önemli bir yere sahip olacaktı. Derya, abisine üzücü bir haberi de söylemişti. Çakır'ın annesi olan Emine Çakır, bin dokuz yüz doksan yılında vefat etmişti. Ancak Çakır'ın bundan haberi yoktu.
Emine Çakır, Süleyman ve Derya'nın küçük yaşlarda nohutlu pilavını yapan ve evlatlarına her zaman destek olan mücadeleci bir anneydi. Çakır, annesinin vefatına çok üzülmüştü. Bu gelişmenin ardından Derya, abisine artık yeni bir hayat kurmasını ve suçlara bulaşmadan güzel bir yuva kurmasını istemişti. Fakat Derya'nın abisine önerdiği isim belki de Çakır'ın hayatını değiştirecekti. Peki bu isim kimdi? Bu isim Laz Ziya'nın kızı Nesrin'di. Derya abisine kız arkadaşı olan Nesrin'i önermişti. Fakat Çakır bu kızın kim olduğunu araştırdığında Nesrin'in Laz Ziya'nın kızı olduğunu öğrendi ve bu işten uzak durdu. Bu sırada yılların geçmesiyle Ziya Yılmaz'ın kızları da büyümüştü. Asiye'nin ölmesiyle artık kızlarıyla yaşamaya devam eden Ziya Yılmaz, kızlarını herkesten koruyordu ve kimse Laz Ziya'nın kızlarına yaklaşamıyordu. Fakat Meral, babasının bu kısıtlayıcı anlayışına annesi gibi karşı çıkıyordu. Ve o dönemlerde İstanbul'da bulunan Cerrahpaşalıların abisi ve lideri olan Eşref'le görüşüyordu. Fakat Laz Ziya, Meral'in bu kişiyle görüşmeler yaptığını öğrenince Orhan'a bu kişinin öldürülmesi emrini verdi. Böylece Laz Ziya'nın adamları Cerrahpaşa'ya büyük bir saldırı düzenleyip Eşref'i öldürdüler.
Bunlar şaşırmış. Kurt, köpek sürüsünün önüne düşer, hepsini yönetir. Bin köpek bir kurdu yönetemez.
Eşref'in ölmesiyle tek aday olan Şevko da böylece İstanbul'un sefiri oldu. Bu gelişmeler yaşanırken Ali, Ankara'da okuduğu üniversiteyi bitirmiş ve İstanbul'a gelmişti. Ali, İstanbul'a geldiğinde sürpriz bir isimle de görüştü. Bu isim Ali ile aynı mahallede oturan ve Ali'nin tek aşkı olan Elif'ti. Elif, Ali'nin İstanbul'a gelmesiyle kendisine sevindirici bir haber vermişti. Ankara'da hukuk fakültesi kazandığını söyleyen Elif, yakın zamanda Ankara'ya gideceğini söyledi. Böylece bin dokuz yüz doksan yedi yılında Elif Eylül hukuk fakültesini okumak için Ankara'ya gitti. Elif'in İstanbul'dan ayrılmasıyla yalnız kalan Ali Candan'sa Aslan Akbey'den yeni bir görev almıştı. Ali ilk defa yurt dışında bir göreve gidecekti. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kosova'ya giden Ali Candan burada birçok faaliyette bulundu. Tarihler iki bin iki yılını gösterdiğinde çok önemli bir gelişme yaşandı. Aslan Akbey, suç dünyasında güçlenen Karahanlı'ya yıllardır bir türlü engel olamıyordu ve konseyin faaliyetlerini durduramıyordu. Bundan dolayı iki bin iki yılında K G T ismini verdiği gizli bir teşkilat kurdu.
Kamu Güvenlik Teşkilatı olarak faaliyet gösteren bu teşkilatla birlikte Aslan Akbey birçok vatan evladını Karahanlı'ya karşı kullandı. Ancak Aslan Akbey hangi hamleyi yaparsa yapsın konseyin sadece küçük işlerine engel olabiliyordu ve konseye hakim olamıyordu. Tarihler iki bin üç yılını gösterdiğinde Aslan Akbey'e gizli bir mektup geldi. Bu mektubun içindeki numaraları kodlayan Aslan Akbey, Kurtlar Vadisi Operasyonu adındaki bir şifreye ulaştı. Devlet Aslan Akbey'den konseye sızmasını istemişti. Fakat Aslan Akbey, devletin bu isteğini kendi yetiştirdiği Ali'yi kullanarak yapmak istedi. Ve bu olayı belki de yıllarca herkesten gizli tutacaktı.
Ulan aslan değil, çakal bu Esat! Karahanlı'yı devlete düşman edip oğlunu devlet görevlisi yapmış, bunu benden de saklamış, devletten de saklamış. Yazıklar olsun!
Kosova'da görevde bulunan Ali'ye bir mektup geldi ve Ali İstanbul'a çağrıldı. Aslan Akbey, Ali'ye bu kez daha önce hiç karşılaşmadığı bir görev verecekti. Peki bu görev neydi? Birçok güçlü isimden oluşan bir konseyi tanıtan Aslan Akbey, Ali'ye yüzünü değiştireceğini ve yeni bir kimlikle mafyaya sızacağını söyledi. Ali Candan'ın kimliği yıllar sonra bir kez daha değişmişti ve yeni ismi Polat Alemdar olmuştu. Ali bu görevin kendisi için çok ağır olduğunu düşünse de kendisini yetiştiren vatanı için büyük görevi kabul etmişti. Böylece Kurtlar Vadisi operasyonu başlamıştı.
Efe olarak doğdun, Ali olarak büyüdün, Polat olarak tarihe geçeceksin.